Türkiye Gazeteciler Sendikası Kocaeli Şubesi ve Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti üyeleri gazeteci Cihat Polat'ın yargılandığı davanın ikinci duruşması öncesinde Kocaeli Adliyesi önünde bir araya geldi. Polat, on Ocak'ta Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu'nun kardeşi ve eniştesinin ruhsatsız yapısına ilişkin yaptığı haber nedeniyle yargılanıyor. Türkiye Gazeteciler Sendikası Kocaeli Şube Başkanı Suriye Çataktek, gazetecilerin sadece haberin doğru ve değerli olup olmadığına odaklandığını, kişilerin ünvanlarına bakmadan çalıştığını belirtti. Ancak Türkiye'de bazen yargının yapılan haberin içeriğinden çok kime dokunduğuna odaklandığını ifade etti.
Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu'nun kız kardeşi ve eniştesi olan danışmanının ruhsatsız kaçak yapısı ile ilgili yaptığı haberden dolayı yargılanan gazeteci Cihat Polat'ın davasının ikinci duruşması bugün görülecek. Biz şunun iyi bilinmesini istiyoruz. Bizler sadece haber yapıyoruz. Haber yaptığımız kişilerin apoletlerine bakmıyoruz. Milletvekili, danışman, bakan, il başkanı, oda başkanı olduğuna bakmıyoruz. Sadece yaptığımız işin haber değeri olup olmadığına bakıyoruz. Ama gördüğümüz kadarıyla bu ülkede yargı dahi yapılan işe değil, işin kime dokunduğuna bakıyor. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde arkadaşımız gözaltına alındı. Ve tüm gazetecilere bugün de gözdağı verilmek istendi. Ancak biz bu gözdağını asla boyun eğmeyeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Erdem Arcan, adliye önünde yaptığı açıklamada gazeteci Cihat Polat ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Nazım Gençtürk'ün gerçekleri halka duyurma çabaları nedeniyle yargılandığını vurguladı ve hukuksuzlukları eleştirdi. Arcan, ne Cihat'ı veririz ne Nazım'ı diyerek her iki ismin de yanında olduklarını söyledi.
Arkadaşımız, bu kentin iki tane değeri, biri gazeteci Cihat arkadaşımız, diğeri birlikte görev yaptığım çok değerli Nazım arkadaşımız. E, iki arkadaşımız da e, görevlerini yaparken kamuoyuna gerçekleri açıklamak için gazeteci arkadaşımız haber yaparken avukat arkadaşımız da böyle bir olumsuzluğu ortaya çıkardığı için yargılanıyorlar. Türkiye'de, ülkemizde hak, hukuk, adalet, demokrasi arayışı olduğumuz bu süreçte bir sabah kalkıyoruz, Gebze'de bina çökmüş, insanlar ölmüş. Bir sabah kalkıyoruz, Dilovası'nda çocuk ve kadın işçiler yanarak can vermiş. Aslında bu tablo Türkiye'nin özetini gösteriyor. Aslında bu dava da Türkiye'de hukuksuzluğun ne kadar garibat olduğunu gösteriyor. Bu anlamda biz gazeteci arkadaşımızın da meclis üyesi arkadaşımızın da yanındayız. Ne Cihat'ı veririz ne Nazım'ı veririz. Kendilerinin Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak ve Kocaeli kenti vatandaşları olarak yanında olmaya da buradan söz veriyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer, yargının bazen kamunun hakkını savunan gazetecilere ve siyasetçilere karşı işlemekte olduğunu belirtti. Ayrıca son yaşanan bir iş kazasında sorumluların serbest kalmasını eleştirerek gazeteciler ve siyasetçiler üzerindeki baskıların devam ettiğine dikkat çekti. Hem Taşçıer hem de Arcan bu dava ve benzer davaların korkutma ve sindirme amaçlı olduğunu ve gerçekleri söyleyenlerin asla yılmayacaklarını vurguladılar. Mahkeme, savcının mütalasını hazırlaması için davayı yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş tarihine erteledi.
Bir haksızlığa, bir hukuksuzluğa maruz kalmayan hiçbir kesim kalmasın. Bir bakıyorsunuz bir emekçi, bir bakıyorsunuz gazetecilik faaliyeti yapmaya çalışan bir gazeteci, bir bakıyorsunuz kamunun hakkını savunmaya çalışan bir siyasetçi. Maalesef adaletin mahkemelerde değil, saraylarda arandığı günlerden geçiyoruz. Az önce başkanımız da ifade etti. Pazartesi günü Dilovası'nda hepimizin yüreğini yakan bir facia, bir cinayet yaşandı. Bugün haberlerde gördük ki o cinayetin sorumlusu aslında yüz yirmi yılla yargılanmış ve sadece dört ay ceza alarak elini kolunu sallayarak çıkmış ve başka bir suça sebep olmuş durumda. Oysa onları yargılaması gereken, onların adalete teslim edilmesi gereken bir ortamda maalesef halkın haber alma hakkını sağlayan gazetecilerin yargılandığı, kamunun, halkın parasını, vatandaşın parasını rant için kullanan insanların siyasetçiler tarafından ifade edildiği bir ortamda siyasetçilerin cezalandırıldığı bir Türkiye'den geçiyoruz. İşte onlardan bir tanesi de gazeteci Cihat ve bizim meclis üyemiz olan Nazım Bey ile birlikte bugün burada yaşanan bu hukuksuzluk. Biz biliyoruz ki buradan hiçbir sonuç çıkmayacak. Aslında bu davayı açanlar da buradan hiçbir sonuç çıkmadıklarını ve günün sonunda kendilerinin haksız olduklarını çok iyi biliyorlar. Ama yapmak istedikleri zaten haklı haksızı ortaya çıkarmak değil, adeta bulunduğu mevkileri, bulunduğu makamları bir korkutma aracı olarak kullanmaya çalışmak. Ne yapacaklar? Gazeteciyi kendilerince gözdağı vererek korkutmaya çalışacak ve başka bir usulsüzlüklerinin bir daha yazılmaması için ön almış olacak. Ne yapacak? Siyasetçiye Silivri'ye işaret ederek Adeta onun kamunun hakkını savunmasını engel olmaya çalışacak ve yargıyı siyaseti dizayn etme aracı olarak kullanmaya devam ederek onu susturmaya çalışacak. Bugüne kadar çok denediler. Nice cihatları aynı tehditle korkutmaya çalıştılar. Nice Nazımları haksız yere tutsak ettiler. Ama ne Nazımlar ne cihatlar korkar, gerçekleri söylemeye devam eder.